Oktay Bey bak ben şimdi 29 Nisan 2024'te bir yazı yazmışım. Korkunç harcamalar, milletin çarçur edilen milyonları diye.
Evet.
Burada sadece bir kalemi söyleyeceğim. SHGM'de çağrı merkezi var mıydı sizin zamanınızda?
Yok.
Bu beyefendi çağrı merkezi diye bir şey kalem uydurmuş. Sanki bankanın çağrı merkezleri vardır ya böyle, bankanın vardır, işte havayolu şirketlerinin vardır, Türk Telekom bağlı şirketlerin vardır, işte TürkSat'ın vardır, pardon Vodafone'un vardır, Turkcell'in vardır, vardır, vardır yani.
Evet, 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 evet.
Şimdi bir kalemde sadece şöyle yazıyor. Çağrı merkezi hizmeti. Ödenen rakam ne biliyor musun? 17 milyon 119 bin lira.
Hangi hizmeti sunmuş ya?
Çağrı hizmeti.
Ama hangi konuda bilgilenmiş? Kimin derdine çare olmuş? Yani mesela bunu abi işte bunu bu Gölge Bakan araştıracak. Sen yazmışsın sağ ol. Ben bilmiyordum. İlk defa duyuyorum. Yani Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün bir çağrı merkezi olduğunu senden duyuyorum.